Hmm, gideyim de hayvanlarımı alayım ya. Pamuk Paşa, hayvanlarım nerede?
Ee, burada.
Nerede? Burada mı? Hayvanlarımı nereye koydun Pamuk Paşa? Pamuk Paşa nerede?
Anneciğim, buraya sakladım.
Buraya mı?
Baksana.
Bulayım mı? Buraya mı sakladın bunların içine? Arkadaşlar, hayvanlarımızı buraya saklamış Pamuk Paşa. Aa, çok kirlenmiş.
Hadi, hadi, hadi.
Hemen yıkayalım.
Ben yıkayayım, sen yıka.
Aa, tamam, ponimizi aldık, buraya koyalım.
Ben de aldım.
Aa, tamam Pamuk Paşa. Bunu yıka, bu ne? Pamuk Paşa bu ne? Köpek mi? Yıka onu. Evet. Evet, turuncu köpeğimiz buradaymış arkadaşlar. Bunu da yıkayıp buraya koyalım. Başka ne var Pamuk Paşa? İki tane mi hayvan vardı? Hayır, bir tane daha buldu. Evet, onu da yıka. O neymiş bakalım. Evet, ne burada? Neymiş bu? Tavuk. Tavuğu da buraya koyalım. Evet aşkım, ne vardı başka oğlum? Orada ne var?
Başka
Başka bulamıyoruz. Arkadaşlar hayvanlarımızı saklamış Pamuk Paşa. Başka yok mu? Aha, çıktı bir tane. O neymiş? Yıka bakayım, yıka bakayım, neymiş o? O neymiş? Göster annene annem. Göster pamuğum. Arkadaşlar beyaz bir tavuk. Bakın. Beyaz tavuğumuzu da buraya koyalım. Başka yok mu oğlum? Başka yok mu?
biraz daha.
Aa, olması gerekiyor. Diğer hayvanlarımız kayıp mı oldu yoksa? Arkadaşlar, hayvanlarımız kayıp mı oldu? Aa, aa, çıktı, buradaymış. Buradaymış Pamuk Paşa, çabuk yıka onu. Pamuk Paşa yıka onu, o ne? Yıka bakayım, yıka. O neymiş?
Ekiz.
Bakalım bu ne? İnekmiş. İneğimizi de buraya koyalım.
Ekiz var, ekiz.
Öküz mü?
Hı?
Tamam, öküzmüş. Onu da koyalım. Başka var mı Pamuk Paşa?
Ben bulayım mı?
Bul hadi varsa. Var mı? Yok. Başka yok bence hayvanımız. Bu kadar getirmişiz. Arkadaşlar hayvanlarımızı yıkadık. Tavuk, inek, bu da horoz, köpek, pony hepsi var. Hepsini evlerine götürelim ki Pamuk Paşa tekrar bunları kirletmesin.
Burada bir tane boşluk var.
Evet. Pamuk Paşa bunları tekrar kirletmedin. Hemen evime götüreyim bu hayvanları.
Ay dur Pamuk Paşa. Pamuk Paşa bırak lütfen. Bırak lütfen Pamuk Paşa. Yapma, ver. Ver, evime götüreceğim bunları. Aa, tekrar aldı kaçıyor. Arkadaşlar yetiştim. Tekrar kirletiyor bunları. Olmaz, ver bana. Aa, aa. <laughs> Evet arkadaşlar, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Anneciğim hoşça kalın de arkadaşlarına.
Hoşçakalın.